Merhaba, yeni bir haftaya hepiniz hoş geldiniz. Ee, klasik e, diyet günlüğüm serisinin on birinci videosuyla bugün karşınızdayım. Tam on altı kiloyu geride bıraktık. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Ee, tanımayanlarınız için de Ece ben. İşte böyle diyet günlükleri videoları, eğlenceli videolar falan çekiyorum. Ee, şimdi kahvaltı edeceğim ama kahvaltı yapmadan önce her hafta olduğu gibi bu haftada böyle ilk kez gelenler için bir hatırlatma teması yapmak istedim. Şimdi artık ne yediğime ne içtiğime geçebiliriz. Bugün bir de gün var. Güne gideceğim, o yüzden kahvaltımı birazcık hafif tutmaya çalışıyorum. Ne kadar hafif tutabileceğim konusunda bir fikrim yok. Hadi bakalım başlayalım. Kahvaltım, e, sandviç yaptım kendime. İçerisine bir tane salatalık, iki çok ince dilim e, salam. Biraz daha şöyle geleyim. E, çok e, bir kibrit kutusunun yarısı kadar beyaz peynir, e, çemen var. Bu kadar. Bu da e, bu e, sandviç ekmeklerinin yarısıyla yaptım. İki dilim ekmeğe tekabül ediyor.
Şunu görseydim ellenmemiş hali.
Günde yüz. Ee, börek, poğaça, mercimek salatası, yeşillik salatası, patates şeyi, barbunya ve perde pilavı.
Dedenlere mi gitmek istiyorsunuz bize mi?
Arkadaşlar harika. Valla bugün içindeki günde çok dikkat ediyorum. Yiyeceğim. Ya ikinizi de çok tok oldunuz.
Telefondaki her şeyi sil.
Yemin ederim size o öğlen yediklerimden sonra hiçbir şey yemedim. Hatta öğlen o hepsini de bitiremedim. Akşam yemeğimiz balık.
Kendini sil.
Hiçbir şey yesim olmadığı halde balık yiyebilmek için biraz Atilla ile balık yiyoruz.
NASA'yı hackle.
Atilla'cığım bir selam verir misin? Atilla bir selam verir misin? Bora da geldi. Bugün Bora'nın doğum günü, biliyor musunuz? Ne yapıyor bu çocuk ya? Bora'cığım iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Bora'nın doğum günü olduğu için dedemlerdeyiz. Doğum günü kutluyoruz ama şimdi akşam yemeği yiyoruz. Telefonum. Günaydın. Dün akşam biraz, dün akşam değil ama dün akşam hiçbir şey yemedim de dün gündüz biraz e, gün modunda olduğum için yani bugün biraz dengelemek istiyorum. Bu Activia'nın e, probiyotikli karıştır atıştırlarından kuru çilek, mısır ve buğday gevrekli olanını kahvaltıda yiyeceğim. yüz elli kalori bu arada, haberiniz olsun.
Evet, selam. Bugün neredeyse hiç konuşamadım. Hatta muhtemelen hiç konuşmadım. Çünkü yarına çok önemli bir dersimin çok önemli bir makale ödevi var. Onu halletmeye çalışıyoruz. Ben bugün bütün gün kütüphanedeydim, ders çalıştım. Onu halletmeye çalıştım. Ee, yapabildim sanırım, <laughs> başarabildim. Ama daha devam etmem gerekiyor. Eve geldim. Kahveden başka hiçbir şey içmedim. Çok fazla açım. Gerçekten şekerim düşecek kadar açım. Ne yiyorum? Size şöyle göstereyim. Ee, tavuklu, patatesli, yağsız böyle bir yemek yapmış annem diyetteyim ve kereviz salatası yiyorum. Kereviz salatası böyle çiğ kerevizi doğruyorsunuz. Üstüne yoğurt döküyorsunuz. İçinde biraz ceviz var. Ve bugünkü akşam yemeğim bu ve çok açım, hemen yiyeceğim. Var. Ee, bugün okulda açılış yapıyorum çünkü pazartesi ilk kez belki de sizinle okula geliyorum. Önemli bir dersimizin ön sunumu var. Sabah kahvaltı edemedim. O yüzden buradan simitçi dünyasından okulun içerisinden göstereceğim. Şöyle kepekli sandviç aldım kendime. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu yiyeceğim.
Derine inmek adına vücut kompozisyonu analiz yöntemleri e, ve bunların teknolojileri geliştirilmeye başladı. Size biraz bunlardan bahsetmek istiyorum.
Ben bazen gerçekten bize inanamıyorum. Nereye geldik ders çalışmaya? Yarın sunumumuz var. Ödev hazırlıyoruz. Ve bu Özkan Kikom'un annesi. Canım Tülay teyzem.
Beni de çekersen.
Yapmışlar. Ve Nero'da zeytinyağı dolma yiyoruz. O demek dört beş tane zeytinyağı dolma, sonra kahve alacağım. Onu da gösteririm. Filtre kahve içiyoruz. Sena orta boy içiyor, ben küçük boy içiyorum. Ve ders çalışıyoruz.
Evet. Meow. Meow.
Hala bir şey yemedik. Su içiyorum. Su içmiyorsunuz diyorsunuz. Ödev yapıyoruz ve bu ödev bitecek gibi değil. Çok yorulduk.
Ha, aracı olunca.
Sena'nın ara öğünü.
Öncelikle e, gelecek tüm acımasız yorumlarınıza karşı başta cevap vermek istiyorum. Çok yoğunum, öğle yemeği bile yemedim.
Ama değil mi?
E, eve gitme fırsatım yok. Yemek yiyip devam etmek zorundayız. Ne yapıyorsun sunuma? Ona konulur mu?
Konulur tabii yani.
E, şimdi e, yani yiyecek başka bir şey yoktu. Beşiktaş'tayız. Bunlar Adana dürüm istedi. Bunlar yalnız. Senaryo Özkan Adana dürüm istedi. Ben de mecburen hani dürüm gibi bir şey yemek yememek için porsiyonda yiyeceğim. Öyle. Yapıyorum, göstereceğim size de.
Üç tane de ayranımız vardı. Üç açık ayran. Evet. Yok, normal kapalı, kapalı mı açık mı?
Benimki açık olabilir. Benimki de açık olsun. İkisi açık. Doydum. <laughs> Çok acıymış ve ben yandım. Bu kadarcık köftem kaldı.
Verdim abi.
Pide yemedim. Aya. Günaydın. <laughs> Bugün günlerden salı, kahvaltı yapıp gideceğim okula. Ee, bir tane kendime yumurta haşladım. Şimdi bunu soyacağım. Biraz sıcak diye bekledim. Biraz beyaz peynir çıkardım. Ekmek kalmamış, ekmek bulamadım. O yüzden ekmek yiyemeyeceğim. Bir tane yumurta, bir tane biraz beyaz peynir ee, yiyeceğim. Yani en azından tok tutsun. Aslında canım çok istediği için değil. Ve dün de, dün akşam annem tam tahıl, e, tam yulaf unundan şöyle bir kurabiye yapmış. E, elmalı, e, ne denir buna? Bunun bir ismi vardı sanki ya. İşte bu elmalı kurabiye yapmış. Tam tahıldan işte e, şeker koymuş falan. Hem bunu deneyeceğim. Dün akşam geç geldiğim için deneyemedim. Hem bunu deneyeceğim. Hem de e, bu böyle belki doymam dedim bir tane yumurta biraz beyaz peynirle. Buna böyle doymuş olacağım. Ee, o şekilde sonra okula gideceğim.
Evet arkadaşlar, Ece'nin kilo verdiğine inanmıyor musunuz? İnanmayanlara inat Ececiğim. Şu bacakları abi.
Limon mu attık acaba?
Ben bu kızı üç senedir tanıyorum, tamam mı?
Abi şu fiziğe bakar mısın ya?
Gerçekten şoka girdim yani bugün görünce. <laughs> İnanamadım bugün gerçekten.
Nazar değdirmiş kıza.
Nazar değdi.
Gerçekten.
Aşağı düşüyormuş efekti.
Bugün gerçekten inanamadım yani.
Maşallah herkes aşağıya maşallah yorumunu ekliyor.
Sen var ya efsanesin. Bir de şu kıza kilo vermedi diyorsunuz ya. Yeter artık, bıktım sizden.
Teşekkür ederim bu seçim. Evet, bugünkü öğle yemeği e, yoğurt ve mercimek yemeği getirdim.
Sordular ya. Niye sadece kız?
Ee,
Ee,
Büyük ihtimal dersten atılmış herhalde. Çantaları falan da koymuşlar oraya.
burası, burası ee, on beş yıl sonra beslenme diyeti <laughs>
E çok iyi.
<laughs> Evet.
Mükemmel.
Öyle. Siz ne getirdiniz?
Mükemmel. Size bir şey söyleyeyim mi? Efsane.
Ya benim taklitimi yapıyor ya. Ben öyle mi yapıyorum?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Görüşürüz.
Bak Ece'nin taklidini yapmıyorum şu an. Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hayatımda yediğim en iyi karnabahar. Efsane.
Selam. <laughs> Evde kalmış kombinimle e, tekrardan merhaba. Eve geldim. Bir on beş dakika falan da biraz uzandım. E, eve yürüyerek geldim. Yani yürüyerek geldim derken bir on bin adımlık bir mesafe yürüyerek geldim. E, hava da bugün çok soğuktu. Yağmurlu gibiydi de şansıma ben yürüdüğüm sırada yağmadı. E, yürümemin sebebi şuydu. iki üç gündür spor yapamıyorum ve e, yarın tekrar başlayacağım ama bugün de gidemeyecektim. Çünkü e, bir doktor tanıdığımız belimin burası uzun süredir çok ağrıyor ve sporda biraz zorladığımı söyledi. Birkaç gün yapmamamın, dinlendirmem gerektiğini söyledi. O yüzden çarşamba gününe kadar spor yapma dedi. iki üç gündür yapmıyorum. Gerçi hala biraz ağrı var belim, sırtımda, belimde. Ama e, daha iyi durumda en azından. O dinlenmek iyi geldi sanırım. <coughs> Yarın tekrar bir deneyeceğim, başlayacağım. Zaten gelişmelerini görürsünüz. Ama iki üç gündür spor yapamadığım için de bugün yürümek böyle bir hıh, enerji boşaltım, boşaltması istedim. Zaten ödevim falan vardı. Hiç yapabilecek durumda da değildim ama yine de böyle bir e, yürüyüş yapmak istedim. Yürüyüş yaptım. Eve geldim. Şimdi yemek yiyeceğiz birazdan. E, pişti, hazırlandı. Onları da göstereceğim. Hani e, alışveriş BİM'deki favori yiyeceklerim videosunda göstermiştim ya size. E, bu çiftçi markasının bulgurları. Annem ondan yapmış. Ve e, tavuklu nohut yemeği. Tavuklu nohut yemeği. Salata. Tavuklu nohut yemeği. Salata. Biraz e, tabağımda nohut kalmıştı.
Çok okumamız gerekiyor.
Yanına bulgur pilavı koydum.
Hı. Hı.
Günaydın. Bugün e, evde olduğum bu hafta nadir günlerden biri. Geç uyandım ve kahvaltımı yapıyorum. Şimdi e, iki tane e, tavada yumurta. Şöyle küçük, e, yani şöyle avucumdan görebilirsiniz. Bir ekmek, e, domates, salatalık ve o tarz kahvaltılıklar yiyeceğim. Ama asıl kahvaltım bu.
Ve anne.
Ve annem. Şimdi göz doktorundan dönüyoruz. Hiçbir şey göremiyorum. Net değil yani ve e, ara öğün yapacağız.
Ara öğün, annenin ara öğünü.
Evet.
Anne ara öğünü.
Evet, bir paket.
Selam, ben anca eve gelebildim. Göz doktorundan sonra diş doktoruna gittim. Diş doktoru orada değil, onun gelmesini bekledim. Bir buçuk saattir yaklaşık da yoldayım. Trafik çok var. Anca yemek, yeme fırsatı buluyorum. Çok acıktım. Yapılmaması gereken bir şey yapıyorum. Farkındayım. Ama elimde olan bir şey. Dünkü yemekten bulgur pilavıyla nohutu bir araya getirdim. Böyle totalde bir porsiyon oldu. Ekmeksiz zaten bulgur pilavıyla ekmek yenildiği nerede görmüş. Bunları yiyeceğim. Şu anda kameranın durduğu yerde de yoğurt var. Yoğurt yiyeceğim. Günaydın. <laughs> Bazen e, azimli değilsin, işte e, dikkat etmiyorsun gibi yorumlar alıyorum. Sabahın yedi yirmisinde kahvaltı etmeyen, kahvaltı etmeyi sevmeyen birine şu kahvaltıyı hazırlatmak bence azimlerin en büyüğü. Sırf kahvaltı edebilmek için şu kahvaltıyı hazırladım. Vallahi bilmiyorum. Takdiri e, size bırakıyorum. Kahvaltımı göstereceğim size şimdi. Kahvaltılıklar çıkardım. Kahvaltı edeceğim böyle kahvaltı tarzında iki dilim ince iki dilim ekmekle birlikte. Yumurta istemiyordu canım çünkü veya herhangi başka bir şey demek istemiyorum. Kahvaltımı göstereceğim. Kahvaltımı bu şekilde hazırladım. Domates falan e, kestim. Biraz peynirle birlikte e, şuradan şey var, acı sos falan var. Bunlarla birlikte biraz yiyeceğim. Bu da tahin pekmez. E, bir yemek kaşığı yeme hakkım var normalde kahvaltıda. Ve kan değerlerim düşük çıktığı için, e, çok üşüdüğüm için pekmez sade yiyemediğim için bundan yiyeceğim. Bir kaşık bu şekilde kahvaltı.
Enerji iki bin kaloriye kadar normaldir. E, protein kırk beş altmış, kalsiyum beş yüz ve demir on, vitamin A, on yaşa kadarki ihtiyaçları gereksinimleri size yazdım.
Sütlü filtre kahve.
Ve besin gruplarına baktığımız zaman da
Ama şey ya, üç
Öğle yemeği vakti, evet. Katılıyorum.
ama.
Ee, nohut ve bulgur pilavı. Ya üç gündür aynı yemeği yiyorum. <laughs> Çünkü evde bir tek ben yemek yiyorum. Bu aç köpekler de bezelye getirmiş. Yok. Mercimek.
Yok, kuru fasulye.
<laughs> Nohut ve pilav verdi böyle.
Nohut.
Yeni tasımda ama hiç sıcak tutmuyor.
Hmm.
Bu da yine şey olmuş ya.
Bim'den almıştık. Olmadı. Bunu çok özlemişsinizdir eminim. Normalde beni bu yorgunlukla kimse bu spora getiremezdi ama sizin sayenizde, sizden aldığım güçle, size verdiğim söz yüzünden buradayım. Şimdi geldim, üstümü değiştireceğim ve hemen spora gideceğim. Görüşürüz.
İzlemişsinizdir. Öldü. Evet, işisi bitti. Şöyle koyayım. Gidip yemek yiyeceğim. Sonra da uyuyacağım. Duş alacağım önce. Sonra uyuyacağım. Ee, şimdi akşam yemeği yiyorum. Bu sebze çorbası, salata ve bu yer elması. Bu ne?
Ne, ne işte bir şey.
Diye işte bir şey ne baba ya? Zeytinyağlı yer elması. Yağsız tavukla patates fırında.
Ha?
Ve salata. Günaydın herkese. Bugün günlerden cuma. Hepimizin belki en sevdiği gün. Ee, ben şimdi kahvaltımı yapıyorum. Okula gideceğim. Bugün bayağı yoğun bir gün. Ee, uygulama derslerinin olduğu bir gün ve son dersler. Artık önemli dersler yani. Ee, o yüzden şimdi kalktım. Ee, kahvaltı hazırladım. Yani kahvaltılıkları çıkarttım. Ve sütüm var. Süt içeceğim bir tane. Öyle kahvaltılıklardan bir dilim ekmekle birlikte azar azar atıştırmayı düşünüyorum. Ama e, ne kadar atıştırabilirim bilmiyorum. Çok canım hiçbir şey istemiyor. En azından sütü de içeceğim ki tok tutsun benim. Bu şekilde. Hmm, okulda görüşürüz o zaman. Ee, inanın bana sabah kaçta başladı ders? ondan. Şu an saat gösteriyorum. Tam on buçuktan başladı. onda başladı be. On çeyrek geçe başladı. Neyse işte. Saat görüyor musunuz? on dört elli dokuz. Yeni bitti ve ben daha yeni yemek yiyeceğim. Evden getirdim. Size onları göstereceğim hemen.
Sütler var, sütler var. Süt var. Süt. Arkadaşlar e, bana bir çevirebilir misin kamerayı? Bugün çok yoğun bir dersin sonuna geldik.
<laughs> Ya Keko kes. Yemeklerimi göstereceğim.
Ee, orada şey yazmışlar, yorumu yazanlara teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Özkan abi çok tatlı, ona daha fazla süre ver diyenler olmuş. Ee, teşekkürler canım.
Hatice canım.
Canım.
Tamam size yemekleri boş yapma. Çık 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 çık. Yemeğimi gösteriyorum.
<laughs> Sana bir şey yanlış. Şop şop yemek yiyorsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, şap.
Selam. <laughs> Şimdi eve geldim. Ee, ders çalıştım. Kütüphanedeydim. Dersim zaten geç bitti. En son size yemek yerken gösterdim. Sonra hiçbir şey yemedim. Ee, şimdi geldim eve. Ee, saat dokuzu geçtiği için çok fazla bir şey yiyemeyeceğim. Bir çorba içeceğim, bir kase. Sıcak sıcak hem böyle içim ısıtacak, çok soğuktu hava. Hem de böyle açtığım midemin o e, hafif gırıltısını bastıracak. Göstereceğim size. Sonra kilo verdim ve ne oldu o döneme geçeceğiz. Hemen video editleyeceğim. üç saat. Ve karışık sebze çorbamdan bir kase yiyorum. Ve şurada şöyle e, Brüksel lahanası var, yoğurtlu. Birazcık az kalmış olabilir ama onları da yiyeceğim. Akşam yemeği bu şekilde. Selam. Yemeğimi yedim ve hemen geldim. Bir an önce videoyu kapatıp editleyip yarın da bu videoyu size <clears throat> yetiştirmek istiyorum. O yüzden elimden geldiğince hızlı oldum. Elimden geldiğince çabuk olmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, bu hafta kaç kilo verdim? Tartını, fotoğrafını şurada göreceksiniz. Artık bir şekilde ortası sıfırlı rakamlara düşebildim. Ee, yüz dokuz virgül bir şey bir şey kiloyum. Şurada göreceksiniz. Zaten e, geçen hafta mens döneminde, menstruasyon dönemi olduğu için e, biraz da şişkinlik vardı. Aslında bence tam bir kilo küsur kilo vermemişimdir. Geçen haftanın şişkinliği de indiğine göre bence bu hafta ben, yani dürüst olmak gerekirse bence yedi yüz sekiz yüz gram anca vermişimdir. Kader kısmet <laughs> deyip bu hafta spora gidemedim. Çünkü belim çok ağrıyordu. Gerçekten de ciddi bir e, sonucunda olumsuzluk vermiş olabilirdi. E, o yüzden doktor birkaç gün, en azından üç dört gün spor yapmamamı söyledi. O yüzden spora bir haftaya yakın ara verdim. Perşembe günü tekrar geri başladım. <clears throat> Şu anda daha iyi durumda. Ee, okullarda sınavdı, işte projelerde biliyorsunuz dönem bitiyor. Açıkçası bu mükemmel de e, verimli bir o, diyet olmadı ama e, ben hep şunu söylüyorum. Ben hayatımdan dürümü, ben hayatımdan pilavı, ben hayatımdan makarnayı, ben hayatımdan hamburgeri çıkarmak istemiyorum. Çıkarmam. İstersem dünyanın en iyi diyetisyeni olayım. Bunu asla ve hiçbir zaman yapmak istemiyorum ve yapmayacağım. Benim yirmi iki yıllık hayat standartlarımda, yirmi iki yıl yaşadığım alışkanlıkları e, ve olabildiğince en sağlıklısı olmaya şartıyla, atıyorum hamburger yiyorsan e, McDonald's'tan değil de işte burger'dan değil de ev yapımı yiyeceksin. Ya da atıyorum dürüm yerken en kaliteli, en sağlıklı yerden yiyeceksin. Mantığında bir, bir insan olduğum için de bana göre de arada yaptığım kaçamaklar ya da arkadaşlarıma e, hep negatif cevap veremediğim için arada arkadaşlarıma uymak benim için bir avantaj. E, Beni de hiç rahatsız etmiyor bu durum. Kilo veremeseydim de bu hafta hiçbir şey değişmeyecekti. Tartının fotoğrafını şurada görüyorsunuz. Bu arada bu hafta içi okulda bu sefer çok aşırı ya. Çok kilo verdin Ece, çok kilo verdin Ece, çok kilo verdin Ece. Fotoğraflarını falan çektiler okulda hatta arkadaşlarım işte göstermen lazım takipçilerine falan diye. Fotoğrafı da şuraya koyacağım. Görebileceksiniz. Bu hafta bu şekildeydi. Bakalım haftaya bizi neler bekliyor. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Gerçekten sizin sayenizde daha güçlüyüm, daha azimliyim, daha mutlu hissediyorum ve daha başarılı hissediyorum kendimi. Bu yola çıkmak isteyenler lütfen korkmasın. Bir şekilde halloluyor. Bir şekilde bir yerlere gelebiliyorsunuz. Gerek bir ayda on kilo verin, gerek ayda üç kilo verin. Sonuçta öyle ya da böyle bunların hepsi gidiyor. Hepinizi çok seviyorum. Çok uzatmayayım. Haftaya aynı günde ve aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.